Kulak, burun, boğaz ve nöroloji uzmanı iki doktorumuz Günay Hanım'ın yoğun baş dönmesi problemlerine tanı koymak için bir arada. Önce Günay Hanım'ın şikayetlerini dinliyoruz.
Sadece baş dönmesi çok şiddetli, etraf döner tarzda halde ve sizi günlük yaşamınızdan alıkoyacak şekilde olmaya başladı.
Hiç olmadı. Evet, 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 evet,
Bu süre içinde ek olarak kulak yakınmalarınız, başka bir şikayetleriniz oldu mu? Çınlama, dolgunluk, uğultu oldu.
evet, evet. Arada bir. Aha.
Genellikle sadece izole vertigo dediğimiz baş dönmelerin de bizim beyinden kaynaklanan santral tipte vertigo olma ihtimali çok çok düşük oluyor.
Hı.
Çünkü baş dönmesinin merkezinin yanına çok fazla sinir geçiyor.
Mutlaka bir şeyler mi eşlik eder?
Sinir sisteminin çok komşuluğunda bir takım merkezler var ve onlar hiç etkilenmeden sadece baş dönmesi olma ihtimali çok düşük.
Anladım.
Olmayacak değil ama ihtimali çok düşük olarak düşünüyor.
Hı hı. İhtimal.
Her baş dönmesinde dikkat etmemiz gereken ve beyinle ilgili olması yüksek ihtimal olan bazı belirtiler vardır. Bunların en önemlisi baş dönmesinin ani başlaması. Ani başladığı zaman eşlik eden çift görme, ağız etrafında uyuşma, dil sanki şişmiş gibi bir his, yutma güçlüğü, konuşma bozukluğu ya da yüzde vücutta uyuşma var ise ve bunlar giderek artıyor ya da şiddetleniyorsa o zaman mutlaka nörolojik açıdan herhangi bir problem var mı diye bakmak gerekir. Bunlar arasında ne olabilir? Bir kısmı damar tıkanıklığı, bir kısmı beyin kanaması, bir kısmı damar yırtığına bağlı olarak beyindeki denge merkezinin etkilenmesi olabiliyor.
Biraz daha o zaman kulak kaynaklı olma ihtimali var diye düşünüyorsun.
Ve aynı tarzda ataklar, tekrarlayan ataklar, farklı değil, tarzı değil, farklı bir şikayet olmadığı zaman da biz bunu biraz daha ön planda kulak, burun, boğaza bağlı olabileceğini düşünüyoruz. Eğer daha önce herhangi bir baş dönmesi şikayeti yok ise, yeni gelişen, endişelendirecek tarzda kişinin günlük yaşamını etkiler hale gelen bir dönme olmuşsa, bilinç değişikliği, kol bacak kuvvetsizliği, uyuşmalar giderek artıyorsa, hastanın genel durumu giderek kötüleşiyorsa mutlaka bir nöroloji doktoruna başvurmak gerekir.
Daha önce kulak burun boğaz uzmanıyla hiç görüştün mü? Yani özellikle.
Evet,
Evet.
Bir tanı koydular mı?
evet, hı. Evet, Meniere tanısı konuldu.
Ne dediler? Meniere tanısı koydular.
Hı hı.
Epizodik vertigo dediğimiz krizler tarzında ortaya çıkan baş dönmesi atakları, bu dönemde ortaya çıkan çınlamalar ve gürültüye karşı hassasiyet durumu. Bu dört tane kardinal belirt dediğimiz temel belirtiyi yaşayan insanların yaşadıkları bu problemin adına biz Meniere hastalığı diyoruz. Meniere hastalığı teşhis konduktan sonra size yapılan herhangi bir işlem var mıydı?
Evet.
Ne yaptılar anlatır mısınız efendim?
Sadece tedaviydi. Daha sonra durdurulmayan bir atak durdurulması için atağa sebep olan o sinir damarı öldürüldü.
Sonrasında öldürüldü ve kulağınıza bir enjeksiyon yapıldı değil mi?
Evet, evet. Hı hı.
Meniere hastalığını yaşayan insanlarda çok ciddi sosyal problemler, psikolojik problemler kendiliğini gösteriyor. Çünkü Meniere hastalığı malulen kontrol edilmediği takdirde malulen emekli eden bir hastalık. Hiç bu Meniere atakları yüzünden Düştüğünüz oldu mu?
Evet.
Hasta artık düşmelere başladıysa o hastalık için ileri bir kategoriktir diye düşünüyoruz. Buradan vermek istediğimiz mesaj şu: Meniere hastalığı insanları ümitsizliğe iten bir hastalık.
Ayakta bitkisel hayat yaşıyorsun.
Ama hastalığı hangi aşamasında yakalarsak yakalayalım, mutlaka hastalığın kontrolünü sağlayacak argümanlar ve çözümler artık elimizde.
Şiddetli baş dönmesi şikayetleri olan Güney Hanım'ın ilk olarak nörolojik fizik muayenesi yapılıyor. Nöroloji uzmanı Doktor Figen Hanası, ışık hassasiyeti, deri gücü, refleks muayenesi ve denge testiyle sorunun beyinden kaynaklanıp kaynaklanmadığını kontrol ediyor.
Figen Hocam, senin muayenen bitti zannediyorum.
Evet, benimki bitti. Nörolojik muayeneniz normal.
O zaman bir de kulak burun boğaz <laughs> muayenesini de yapalım.
Sınıfı geçtiniz.
Ondan sonra bir araya geleceğiz tekrar ve nasıl bir çözüm bulabiliriz Günay Hanım için onu hep beraber tartışacağız.
Tamam. Tamam. Tamam.
Günay Hanım'ın yoğun baş dönmesi, bulantı, dikkat zayıflığı şikayetlerine kulakta çınlama ve uğultu da eklenince kulak burun boğaz uzmanı operatör doktor Celal Ünver'in kontrolü şart oluyor.
Şu ana kadar yaptığımız fizik muayenede herhangi bir anormaliye rastlamadık. Şimdi biraz daha orta kulak ve iç kulağa ait değerlendirmelere geçeceğiz.
Doktorumuz önce iç kulaktan kaynaklı bir denge probleminin olup olmadığını özel bir cihazla test edecek. 3 aşamalı olan bu testin ilk ayağıyla başlıyoruz.
Karşıdaki kırmızı ışığa doğru bakacaksınız ve gözlerinizle ışığı takip etmenizi istiyorum.
Biraz önce yaptığımız testi biraz açıklar mısın? Neye baktık burada?
Tabii şimdi burada gözün bu ışıklarla olan korelasyonunu takip ediyoruz. Göz bu ışıkları takip ederek aslında santral sinir sistemi ile alakalı, yani beyinle alakalı bir takım ön bulguları yakalayıp yakalayamayacağımızı öğreniyoruz. Bundan sonraki aşama, şimdi birazdan bir hazırlık yapacağız. O aşamada da kulağın kendi saf değerleri üzerinden bir değerlendirme yapmaya çalışacağız.
Evet. Sağ ve solu hangisi hastalıklı ayırt edebiliyor musun bu testte?
Hem onu ayırt ediyoruz hem de o kulağın hangi problemi olduğunu ayırt ediyoruz.
Çok.
<clears throat> Günay Hanım, boynunuzu rahat bırakın efendim. Hızlı hızlı başınızı sağa sola çevireceğim.
Gözü açık mı kalacak?
Göz hep açık kalacak. Bakın tek noktaya bakın. Bakın Murat, görüyor musunuz?
Evet, sola doğru değil mi?
Sola doğru nistagmus dediğimiz hareketlerin hızlandığını gördük.
Evet.
Aslında biz bu hareketlerle iç kulak rezervlerimizi zorluyoruz. Zorlayarak ne noktaya kadar hata yaptığını görmeye çalışıyoruz kulağa.
Baş dönmesi şikayetleri olan Günay Hanım'a iç kulak dengesi problemlerini ortaya koyan özel cihazla yapılan testin son aşamasındayız.
Peki sizi şöyle sırt üstü yatıralım bakalım.
Öyle sırt üstü yatıralım. En son kalan bölümünde, bu testin en son kalan bölümünde kulaklara hava veriyoruz.
Hı hı. Hı.
Hem soğuk hem de sıcak hava veriyoruz. Amacımız şu: İç kulaktaki denge rezervlerini bu havayla uyarabiliyor muyuz? Eğer uyaramıyorsak bir hastalık var diyeceğiz. Bizde hangi kulakta problemin olduğu noktasında fikir oluşmasına neden oluyor. Geliyor mu Günay Hanım hava? Günay Hanım hava geliyor mu?
Güney Hanım, hava geliyor mu?
Hava geliyor mu efendim? Gözünüz açık kalsın, hiç şey yapmayın. Biraz başınız dönecek, merak etmeyin.
Kapatma. Evet, şu anda çok net olarak arttı ya.
Bakın çok net olarak görüyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Üstelik de havayı verdiğimiz tarafın karşısına vuran bir nistagmus var.
Hı. Yani ilk olarak hatırlayın, göz hareketleri daha fazla ne taraf? Sola doğruydu.
Evet.
Şimdi bu sefer tam tersi olmaya başladı. Bu tarafa, yani sağa doğru soğuk hava verdiğimiz için karşı tarafı uyardı.
Çünkü evet. Aynen. Çünkü biz bu testlerle kulağın uyarılabilirliğini ortaya koymaya çalışıyoruz bu havayla.
Hı hı. Bu şunu gösteriyor mu? Yani sen sol kulağa esasında hava verdin ve uyarabildin. Demek ki sol kulakta esasında sağlam
Evet. Sağlam. Sağlam. Evet. Demek ki sağ kulakta bir problem var.
problem var demek.
Evet.
Sırada vücuttaki 4 denge merkezinde herhangi bir sorun olup olmadığını anlamak için yapacağımız diğer testimiz var.
Bu alette kompüterize dinamik posturografi. Yani dengeyi sağlayan 4 temel sistemimiz var.
Evet.
İç kulak, göz, somatomotor sistem dediğimiz sırt ve boyun kasları bizim ayakta durumumuzu sağlayan merkezler.
Hı hı.
Bir de beynin denge merkezi. Bunların hepsinin fonksiyonlarını ayrı ayrı ve birbirleriyle nasıl çalıştığını, nasıl kombine bir şekilde çalıştığını, eğer bu kombine çalışmada bir aksaklık varsa aksaklığın hangi fragmana ait olduğunu, hangi bölüme ait olduğunu gösteren son derece spesifik ve özgül bir test.
Hı hı. Bu onun ayrımlamasını yapabiliyor mu?
Ayrıntısını verecek. Evet.
Şu anda dengesini mi peki onun bozacağız? Ne yapacağız?
Evet, burada dengesini bozacağız. Bu alette platformlar hareket halinde. Bir tanesi tabandaki hareket eden bir platform. Bir tanesi çevrede hareket eden bir platform. Bir de gözüyle baktığı yerdeki bir oynayan bebek var, o hareket ediyor. Bütün bunları kullanarak onu burada da görüyoruz.
Hı hı. Onu şurada da görüyoruz. Değil mi?
Kendisini burada orta noktada tutmasını sağlayacak.
Tutma.
Gördüğünüz gibi buradaki <clears throat> sütunlardan 3 tanesinden 2 tanesi kırmızı cevap verdi. Ama totale baktığımız zaman cevap kırmızı.
Hı hı.
Yani bu konuda bir eksikliğimiz var. İç kulak açısından bir yetersizliğimiz söz konusu.
Hı. Evet.
Zaten bunların hepsini bütünde oturup konuşacağız. Mevcut problemimiz şu anda hala sağ kulağımızda. Biz şimdi kendi Meniere tedavisini anlayışımız içerisinde sizi tedavi edeceğiz.
Hocam ben tedavisinin olmadığını biliyorum.
Hı hı.
Bu hastalığın benimle beraber mezara kadar gelineceğini, yani gideceğini söylediler.
Evet.
Ben o yüzden buraya gelirken sadece şu anki ataklarımda biraz rahatlama Olabilir anca ümitsiz bir şekilde geldim. Hala şaşkınlık içindeyim. Hala birazcık korkularım var ama sevincim de var.
Halk arasındaki tabiriyle biz buna iç kulak tansiyonu diyoruz. Bütün tansiyon hastalıklarında olduğu gibi neden bilinmediği için normal sistemik tansiyon hastalığımızda da glokom dediğimiz göz tansiyonunda da olduğu gibi bu hastalık zaman zaman rayından çıkar ve biz bunu tedavilerle rayına oturturuz. Öncelikle bir yeme içme düzeni ve bir takım davranış düzenlemeleriyle olaya başlayacağız. Bunların içerisinde tuzsuz yemek, sigara, alkol ve kafeinden uzak durmak ve en önemli stres kontrolü.